Merhaba, ben Zeynep. Burası atölye olarak kullandığım evim. Çocukluğumdan bu yana Boğaz'ı izlemeyi hep sevmişimdir. Özellikle akşamları mum ışığında müzik dinleyerek denizi izlemek bana büyük keyif verir. Kendi mumlarımı yapma fikri de böyle ortaya çıktı. Nereden başlarım, nasıl yaparım derken renkli beton kaplarda aromatik vegan mum yapmaya karar verdim. Benim işim renklerle. Yaklaşık on yıldır çalıştığım Erler Tekstil'de kumaş deseni tasarlıyorum. Yaptığım mumların da renkli ve sürdürülebilir olmasını istedim. İlk aşamada hangi malzemeye ihtiyaç duyduğumu ve bunları nereden temin edeceğimi araştırdım. Kalabalığına rağmen Eminönü'nü seviyorum. Ne ararsanız burada bulabiliyorsunuz. Mumları koyacağım beton kap için taş tozu kullanıyorum ve onları benzersiz kılacak renkler ekliyorum. Kalıplar kurumayı beklerken mum içeriğini hazırlıyorum. Bunun için vegan özelliği gösteren soya wax'ı tercih ettim. Muma kişilik kazandıracak kokuyu da bu sırada ekliyorum. Just About Candles markasıyla tasarladığım bu mumları bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için üretmenin gururunu yaşıyorum. Bu mumların Erler Tekstil'in Kadından Kadına Dayanışma Projesi kapsamında birçok kadına ulaşacağını biliyorum. Bu vesileyle hikayemi sizlerle paylaşıyor olmak benim için gerçekten mutluluk verici. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.